Selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Agit, yanımda Doruk var. Hoş geldin Doruk. Ne haber, nasılsın? Bak, üçüncü, dördüncü soruşum artık. Sinirlendik. Video ka- ya birinde video kaydı duruyor. Hı. Söyle. Aynen. Full sıkıntı oluyor. Sen başlat, rekabetçi e, Rocket League'de rekabetçi çiftli gireceğiz. Bakalım bir video nasıl olacak. İzleyip göreceğiz. Hı. Hani çiftli de altın bir kimi üç. Ha, aynen, özel köle kelimeni söylesem. Özel kelime. Videoda bilmiyorum ki. Elim bir şey oluyor böyle kayıyor. Uf. Ah be. Evet. Çünkü Doruk abi var. Ha bu arada Doruk'un da e, kanalı var. YouTube kanalı. Doruk Game diye. E, linkini açıklamaya atacağım. E, sonra efendime söyleyeyim. Aynen. <laughs> Ben bir iki videona baktım. E, o kadar. Ha? Şeyi gör, e, son attığın iki ay sonra attım falan diyorsun. Şey, ha ben baktım direkt. Doruk Game yazdım çıktı. Aynen. Evet gördüm. Yani on üç on üç yani göstermiyorsun on üç. Yani bence daha büyük gösteriyorsun. Hop sana geliyor. Bence değil. Ben bir sen boyun kaç bu arada senin on üç yaşında? Oo. Ben bir seksen birim oğlum. on beş yaş. Vallahi bir seksen birim. <laughs> Ha? Yok. Basketbola gitmiyorum. Normal öyle boyum uzadı. Hop lan adam. Of helalsin be. Kardeş bu kalede sen varken yemek ne demek? Geliyorum ben. Geldim. Ah be. sıfır sıfır aynen. iki dakika geçmiş oğlum. Lan ters zıpladım. Ay babanı. Vurdum.
Yok yok yemedik. Kardeşim kalede biz varız. Aa şimdi yedik ama şimdi. Ha tamam. Babayı yedik abi, babayı yedik. <laughs> Vur. Abi mükemmel durdurdum. Uf. Hadi bakayım. Abi. Aa. Lan uçuyordum sevinç yapmak için de. Vurdum tamam gol. Ah be. Abi harbi. Tutamadım. Yine yiyorduk ha. Aynen. Tabağa bastım. Lan. Yüzük var mı diye oraya gelecektim de bir baktım sana. <laughs> Hop. Ah be. Bak bu sefer oynadım. Aynen. Sen varsın diye oynuyorum. Yoksa yani oynamam yine falan. Yemeyiz. Ben ben attım kaleye bu sefer. Bak orada yetişecektim de yetişemedim. Öyle. Tamamdır. Vuramadım. Saat kaç bu arada? Saat sekiz olmuş. Güzel. Aynen saat sekiz oldu. Hala video çekiyoruz. Bir de daha Doruk'a da çekeceğiz. Ee, aynen. Vurdum. Tamamdır. Aa, adam vururdu artık ya. Helal sana. Ah be. Bir saniye. Abi lan telefona bakıyordum. on sekiz saniye var ya.
Yok neyse bu maçta böyle oldu. Sağlık olsun. Bak şu an kazandım. Bu maç oynayamadım ben ya. Bak görüyorsun. Adamlar da atamıyor. Ha, attılar. Saldım ben ya. Teslim olalım abi. Evet bu maçta böyleymiş. Verdim ben. Videoya girince olmuyor. Bak ya beleşe aldılar şimdi. Tamam direkt başlat sen. İkişer maç olarak atıyoruz bu arada. O yüzden öyle. İki maç giriyoruz. Videolar. Rocket League video. Yo yo video <laughs> açık şu anda. Sağ altı aldım sefer. Alınabiliyormuş. Hmm. Ha, son videonu bakmıştım. Sen nereden gördün bu arada videomu? Evet. Hmm. Demek ki işte. Hop lan vuramadım. Hmm. Denedim onu, halledemedim ya o şey. Aynen. Ben de <laughs> ben... Oğlum dışarı çıkartamadım. Çıkaracağım zannettim de çıkmadı. Evet yok oğlum girerdi de. Adamlar her türlü vuruyordu. Aa, bak bak tutacağım diye yamuk vurdum. Neyse nazar çıkıyor ya şu anda. Aynen. Adamlar çok da iyi oynamıyor gibi. Bunu da kaybedersek video G G zaten. Bilmem ya. Kaybedince kötü oluyor video ya. Bu eli kazanan güzel. Yani. Video dışı... Asiktir. Evet. Sen bu maçta da söyle de şimdi. <laughs> Önceki maç söyledin biraz iyi oynadım. Ama yine yenildik. Bu maç demedin o özlü sözünü. Bu maç söylesen.
Hop adam açalım. <laughs> Ulan adam bir tane daha. <laughs> Kurtaralım. üç sıfır oldu ya. Biz o zaman başlayalım normal oynamaya. Ben öyle adamlara avans verdim ben yani. O yüzden şey yap. Aha basmıyor şeyi. Ha. Sol. Aynen şu an avans verdik onlara üç tane. Bilerek yani normalde böyle oynamayız. Vuramadım topu. Aynen. Yani biz şimdi adamları on sıfır yensek video sarmaz. Aynen. Tabii normalde efsane. Aynen öyle. Hop ilk golümü ah be. <laughs> Ya abi. Bak görüyorsunuz. Yok abi. <laughs> Ha. <laughs> Abi adamlar ikili tutuyor topları ya. İkisi birlikte. Bu vurdum. Hadi bakayım. Bak şimdi aynen. Üf. Yani aynen, aynen öyle. Tabii. Şimdi hadi. Efsane olur. Da sen onu tutar mısın? Helalsin.
Ya bir vurmayın be. Bir vurmayın artık yeter. Bak bak Talisca'yı izle. Adamı vurdu. <laughs> Hadi aldım yüzüğü. Hop. Basmıyor şey. <laughs> Orada basamadım. Yüzüğü alacaktım. Bak zıplamıyor zıplamıyor. Zıplamıyor oğlum benim a- araba zıplamıyor. Aynen. Bu maçı da aldık. Lan dur. Adamlar attı. Tuttun onu. Hop vurdum ben de. Vurdum bir tane daha. Ortaya geç istersen sen. Açtım şu an. Geç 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 şimdi geç. <laughs> Ay ay. Biz yanlış avans verdik. Biz çok avans verdik. Az versek şimdi çevirmiştik. Demek ki neymiş? Altında. Gayet iyi oynamış. Hadi abi baksana. Adamlar da şey bit nitro bitmiyor ya. Direkt hemen geliyorlar kaleye. on saniyede on saniyede on gol. Aynen öyle. Evet, iki videoda G G. Yok yok, video güzel. Bence iyi oynadık ama biz hak ettik ama adamlar beleşe alıyorlar işte. Adamlar <laughs> yapmış abi. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Hmm, izlediğiniz için sağ olun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tamam. Dur daha kapatmadım. Evet. <laughs> Videoda öyle. Öyle. Tamamdır. Haydi görüşürüz.